AFAD Başkanlığımız artık bir gelenek haline getirdiği gerek AFAD destek gönüllüsü gerekse de arama kurtarma gönüllüsü noktasında toplumsal farkındalığı çok daha yukarıya taşıyacak bir dizi faaliyetler içerisinde. Yunus Ata der ki, gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Aslında bu akreditasyon kampımızın, başkanlığımızın bu önemli projesinin işin püf noktası bu. İçinizde birçoğunuz farklı afetlerde gönüllü olarak görevler aldınız. Başkanlığımız koordinasyonunda farklı eğitimlerden geçtiniz. Gerek üzerinde yaşadığımız coğrafya, vatanımız, gerekse de dünyanın birçok yeri çok farklı afetlere maalesef gebe. Her an her yerde farklı türden afetler meydana gelebilir. Bu tür koordinasyon kamplarıyla farklı ekiplerimizin birbirleriyle tanışması, birbirleriyle kaynaşması, bir koordinasyon içerisinde olması herhangi bir müdahale esnasında bu tanışıklık işi kolay kılacaktır, verimli kılacaktır. Geçen sene İç Anadolu'daki arkadaşlarımızı güzel Düzce'mizde misafir etmiştik. Bu sene Marmara bölgesindeki siz afet gönüllülerini misafir ediyoruz. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.